Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Malatya'dayım. Malatya'da Özcan Et Lokantası'na geldim. Malatya özgü doğrama yemeği yapıyorlar. Ve burası tam bir esnaf lokantası. Sulu yemekleri var, et dönerleri var. Hadi gelin içeriye girelim. Bu güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Evet, mutfağa geldik. İzzettin Ustam'la birlikteyiz. Merhabalar İzzettin Ustam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz Malatya yöresine ait o doğrama kebabı artık çorba mı yemeğe mi tam bilmiyorum. Şimdi onu sizden öğreneceğiz.
Bunu buradan Malatya'da tabii Özcan Kebabı salonu olarak sabah kahvaltıda yapıyoruz.
Evet.
Ayrıca öğle sıralarında da oluyor.
Nasıl yapıyorsunuz?
Kuşbaşı etinden şöyle bizim şöyle iç bonfile.
Evet.
Kuşbaşı etinden en lezzetli yeri aynı.
Etin en lezzetli yeridir bonfilesi. Evet.
Bunu buradan hafiften közden pişiriyoruz. Tereyağından kavuruyoruz.
Evet.
Şöyle ayrıca da kelle paça etinden olan bunun da beraberinden pişiriyoruz.
Evet. Evet.
Bu daha farklı bir lezzet sunumu yapıyor.
İkisini birlikte.
Bununla birlikte daha enfes bir lezzet ortaya çıkıyor.
Evet. Tamam. Yapalım abi o zaman bir.
Hemen başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle kuşbaşımız bir kısmını pişirdikten sonra aynı şekilde çeviriyoruz. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Ayrıca ben şu ekmeği de zaten közle kızartıyorum. Bunu da ayrıca evet bu ekmeğimizi de doğruyoruz.
Ha, ekmeği közde. Hı hı.
Ekmeği doğradıktan sonra şu kuşbaşı ve paça eti dediğimi kavurduktan sonra üzerine o ekmeği de ıslatmak şartıyla sunumunu yapıyorum.
Evet.
Evet. Şu an biz ekmeğimizi doğruyoruz. Şöyle ekmeğimizi doğradıktan sonra şöyle bırakıyoruz. Ekmeğimiz burada. Ben bu arada tereyağını kullanıyorum.
Şimdi tereyağını mı yapıyoruz?
Tabii ki.
Evet.
Şöyle tereyağımızı attıktan sonra, çünkü ben bunu tereyağıyla burada közde ne kadar pişirsem onu da burada ayıracağım. Burada da pişireceğim. Tereyağına kavuracağım. Öyle mi? Ben şimdi kuşbaşını dediğim kıvamına getirdim.
Evet.
Tamamen pişirmiyorum ben bunu. Ben bunu tereyağına tamamen kızartacağım.
Döner keser gibi kesiyorsun.
Aynen. Bizim kuşbaşı ve doğrama etimiz.
Şimdi şu kelle paça, etimiz pişti, ekmeğimiz burada, tereyağımız aşağıda kızarıyor.
Kelle paça. Evet.
Şimdi tereyağımız kızardı.
Ayrıca buna hazırlamış olduğumuz bir şöyle bir sosumuz var.
Evet, bu ne?
Bu hafiften bir acı sosumuz. Bunun da bir ayrı bir lezzeti oluyor.
Evet. Tamam.
Şöyle şimdi kuşbaşımızı bırakıyoruz.
Şimdi ilk önce et.
Aynen, önce et, ondan sonra kelle paça etimizi bırakıyoruz.
Tamam.
Şöyle. Şunu ne kadar kısık ateşte yaparsak o kadar daha bir güzel oluyor. Şöyle kelle paça etimizi de bıraktıktan sonra
Böyle kavuruyoruz.
aynen.
Sonra ekmeğini vereceğiz.
Şimdi ben ekmeğimi kelle paça eti suyuyla ıslatacağım.
Kelle paça suyu mu bu?
Aynen. Öyle.
Süzüyorsun.
Aynen. Öyle.
Tamam.
Yemeğimiz aşağı yukarı hazır hocam.
Sonra
Şöyle. Şunu da bırakıyorum.
tabağı da ısıtıyorsun.
Aynen. Şöyle çok hafiften demek ki belirttiğim suyu aktarıyorum.
Ha, onun dibine su mu ilave ediyoruz?
Aynen. Hem lezzet bakımından hem de güzel oluyor. Daha güzel oluyor. Şöyle bırakıyorum.
Bu mudur usta?
Aynen, doğrama yemeğimiz şimdi sunuma hazır. Tabak sıcak olduğu için şöyle bir demir tabak kullanacağım ben. Şöyle. Buradan hafiften bir süslememizi yapıyoruz. Bu doğrama yemeğimiz hazır. Buyurun, afiyet olsun.
Olay bu diyorsun.
Evet.
İzzet Ustam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, masaya geçiyoruz. Şimdi masada tadına bakacağız.
Buyurun, afiyet olsun.
Masada devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi geldik en güzel ana. Benim en sevdiğim an, lezzetlerine bakma anı. Tabii Malatya'daysan kayısı kola olmazsa olmaz. Bütün mekanlara gittiğimiz zaman bu kayısı koladan veriyorlar. Bunun sarısı, beyazı hepsi var. Şöyle baş köşeye koyalım. Malatya'nın milli içeceği diyebiliriz yani bunun için. Şimdi bu doğrama kebabını ben ilk defa görüyorum. Kelle paça etiyle ve şiş gördünüz biraz önce bonfile etiyle ocakta pişirdiler. Tereyağıyla harmanladılar. Kelle paça suyunda güzel bir görüntüsü var. Şimdi müsaadeniz için tadına bakacağım.
İçeride biraz ses fazla ama bu ses için kusura bakmayın. Şu anda çünkü tam servis saati, insanlar yoğun bir şekilde burada yemek yemeye geliyor. Tam çarşının ortasında bir esnaf lokantası bu. Hani turistik bir mekan değil, esnafların, Malatyalıların tercih ettiği güzel bir mekan olduğu için buraya geldim. Sizlere tanıtmak istedim. Çok sıcak. Bunu Malatyalılar sabah kahvaltıda tüketiyormuş. Yani lezzeti harika. Gerçekten muhteşem ya. Ben bunu kahvaltıda değil, günün her saatinde yerim yani. Öyle lezzetli bir şey. Yani ekmekleri bile kelle suyunda ıslattıkları için ayrı bir lezzeti var. Arkadaşlar vallahi ben çok beğendim. Eğer Malatya yolunuz düşerse kesinlikle ama kesinlikle bu lezzeti deneyebilirsiniz. Peki günün her saatinde bu var mı yoksa sadece sabahlar? Çünkü biz mesela ben bunu sabah yiyemem. Yani ağır gelir bana ama öğlen veya akşam servisinde yerim.
Her saatinde, günün her saatinde var.
Gerçekten güzel. Bunun fiyatı ne kadar?
22 lira.
22 lira. Dönerin porsiyonu ne kadar?
20 lira.
Dönerin porsiyonu 20 lira. Burayı bir tarif etsene. Malatya'ya geldikleri zaman takipçilerimiz sizin yerinizi nasıl bulacaklar?
Bizim yerimiz Malatya'nın merkez yeri, Yeni Cami dediğimiz bir Malatya'da, yani Malatyalıların bildiği bir mekan.
Hı. Evet.
Hemen 50 metre aramızda mesafe yok. Akpınar Caddesi'ndeyiz. Özcan Et Lokantası.
Tamam, herkes biliyor diyorsun yani.
Herkes bilir. Malatyalı olan herkes bilir.
Ya zaten Malatya'ya gezmeye gelirlerse buraları gezmek zorundalar.
Mutlaka.
Çünkü Malatya'nın güzel çarşılarından bir tanesinin tam ortasında. Evet arkadaşlar. Ben bunu dedim ya, sabah bana biraz ağır gelebilir ama gün içinde kesinlikle yerim. Çok hoşuma gitti. Yani Malatya'da yaşasam haftada bir yiyeceğim lezzetlerden bir tanesi olabilir yani. O kadar keyifli bir yemek. Ben bunu şöyle kenara alayım. Ama helal olsun sizin Malatyalılara, yani böyle yağlı yemekleri yiyor. Havası serin buranın. Yani bizim Antalya sıcak olduğu için biz yağlı yemeğe pek alışık değiliz. Çünkü sıcakta yazın yağlı yemek çok rahatsız ediyor yani. Evet. Vallahi şöyle göstermek istiyorum. Yaprak döner dedikleri bu olsa gerek. Ustam da sanatını konuşturmuş, incecik zar gibi. Biraz daha ince olsa diğer tarafı görünecek. Ya zaten Anadolu'da esnaf lokantalarında kötü yemek yeme şansınız yok. Çünkü neden? Oranın yerli halkının, yerli esnafın gittiği yemek mekanları buralar. Buralarda zaten lezzetsiz yaptığın zaman yani 3 aya kalmaz dükkanı kapatmak zorunda olursun. Burada her şeyin özel olmak zorunda. Etin, yani sana servis eden garsonun bile güler yüzlü olmak zorunda. Çünkü burada bir müşteri devamlı gelmek lazım ki buranın iş yapabilmesi lazım.
İşte bu dönerdeki olay şöyle. Bu yörede, yani daha doğrusu Malatya, Elazığ bu bölgede daha doğrusu, ya ben kötü et hiç yemedim. Yani muhtemelen yörenin havasından, suyundan, beslenme şartlarından çok güzel etler var. Yani et dönerin marinasyonuna gelince marinasyonu çok güzel, çok hafif. Etin önüne geçmemiş. Yani etin lezzetini tam olarak alıyorsunuz. Sulu sulu bırakmış. Pişirmesi önemli. Bir de biz ilk kesime denk geldik. İlk kesim güzeldir. Ben severim ilk kesimi. Yani daha etin tam lezzetini alabildiğiniz kesimdir. Evet arkadaşlar, yani Malatya'ya gelirseniz kesinlikle buraya uğrayabilirsiniz. Tam bir esnaf lokantası. Turistik yerlere gitmek istemezsiniz. Yani çok meşhur olan yerlere gitmek istemezsiniz. Arada kalmış böyle lezzet duraklarını keşfetmek isterseniz burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.